Kenar uzunluklarını ve aralarındaki açının sinüsünü çarpıp ikiye böldüğümüzde üçgenin alanını buluyoruz. Alan A B C, B çarpı C çarpı sin alfa bölü iki. İspatını yapalım. B'den A C'ye dikiniyorum. İndiğim dik H olsun. Biliyorum ki üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki, yani B çarpı H bölü iki. Şu noktaya da K dersem A B K dik üçgeninde sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten H bölü C. Buradan H'ı çekersek H eşittir C çarpı sin alfa olur. Alan formülünde H yerine C çarpı sin alfa yazabilirim. Dolayısıyla ispatımı yapmış oldum. Alan B çarpı C çarpı sin alfa bölü iki. Üçgenin çevreye bağlı alan formülünü görüyorsunuz. Çevre yani A artı B artı C iki U dersek U tabii ki A artı B artı C bölü iki, U üzerinden giden bir formül. Alan kök içinde U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C. Buna Heron formülü de deniyor. Formülün ispatına geçelim. A'dan bir dikiniyorum. Böldüğü parçalara x ve y diyorum. Yani x artı y A'ya eşit. Yüksekliğe de h diyelim. Yola çıkacağımız eşitlik A eşittir x artı y. İki tarafın da karesini alıyorum. A kare eşittir x kare artı y kare artı iki x y. X kare artı y kareyi sola alıp tekrar kare alacağım. A kare eksi x kare eksi y kare oldu. Sağ tarafta iki x y kaldı. Tekrar kare alıyorum. Sağ taraf dört x kare y kare. Bunun karesini alırken üç teriminin karesinden tek tek karelerini alıyorum. Artı iki parantezinde birinci terimde ikinci terimin çarpımı eksi a kare x kare. bir ile üçün çarpımı eksi a kare y kare. iki ile üçün çarpımı artı x kare y kare. A üzeri dördü aynen yazdım. X üzeri dördü yazarken buraya bakıyorum. X kare, dikkat ederseniz c kare eksi h kare. Yani c kare eksi h karenin de karesi olacak. Y üzeri dört de benzer şekilde y karenin karesi olduğundan y şu dik üçgenden b kare eksi h karenin karesi. Şu ikiyi de dağıtalım. Eksi olacak. Eksi iki a kare x kare yerine yine c kare eksi h kare. ikiyi dağıtmaya devam ediyorum. Eksi iki a kare y kare yerine de b kare eksi h kare. Yine ikiyi dağıtıyorum. iki x kare y kare yine x kare yerine b kare, c kare eksi h kare çarpı y kare yerine de b kare eksi h kare. Sağ tarafta dört x kare y kare var. Aynı şekilde c kare eksi h kare çarpı b kare eksi h kare.
Şuraya baktığımda bakın şu ifadeler birbirine benziyor. Bu arada şu ikiyi şuraya dağıtırken buraya yazmayı unutmuşum. Onu da ekleyelim. Şurada iki de var. Yani dört tane bu ifadeden iki tanesini atabilirim. dört taneden şu iki tanesini atarsam burada ne kalacak? Bu ifadeden iki tane kalacak. Aslında dağıtmadan burada da atabilirdik. iki x kare y kare. Burada dört x kare y kare var. dört x kare y kareden iki x kare y kareyi çıkarıp sonra buraya da yazabilirdik. Şimdi şunu açıyorum. Şuraya c üzeri dört artı h üzeri dört eksi iki c kare h kare. Şunu açıyorum. Biraz daha şöyle aşağı açayım. B üzeri dört artı h üzeri dört eksi iki b kare h kare. Şunu dağıtalım. Eksi iki a kare c kare artı iki a kare h kare. Şurayı dağıtıyorum. Eksi iki a kare b kare artı iki a kare h kare. Şunları da dağıtıyorum. C kare b kare. Tabii hep başlarına iki gelecek. iki c kare b kare. Eksi c kare h kare. Eksi iki c kare h kare. Eksi iki h kare b kare. Şu işaretleri bir daha kontrol edelim. Birinci artı, ikinci eksi, üçüncü eksi, dördüncü artı olacak. Artı iki h üzeri dört. Sol tarafta h üzeri dört. H üzeri dört da iki h üzeri dört. Sağdaki iki h üzeri dört de gider. Sol tarafı tek tek yazalım. A üzeri dört var. Yazdıklarımı şöyle okeyliyorum. Şunu zaten açmıştık burada. C üzeri dört var. Eksi iki c kare h kare var. Bakıyorum başka c kare h kare var mı? Bakın eksi iki c kare h kare burada var. Bunlar birbirini götürüyor. İki taraftan götürdük. Şunu açmıştık. Buradan atalım. Şu alta b üzeri dört gelecek. Sonra bakıyoruz. Eksi iki b kare h kare. Eksi iki b kare h kare. Bunlar da birbirini götürüyor. Bunları da aşağıya açtık. Eksi iki a kare c kare var. Bakıyorum başka eksi iki a kare c kare, a kare b kare yok. Eksi iki a kare c kareyi yazıyorum. Sonra yine görürsek zaten hallederiz. A kare h kare var. Bakın a kare h kare burada da var. Dolayısıyla iki a kare h kare, iki a kare h kare da dört a kare h kare olacak. Şunlar da gitti. Eksi iki a kare b kare. Sağ tarafta da iki b kare c kare. Biliyorum ki alan a çarpı h bölü iki. Peki alanın karesi ne olur? A kare h kare burada da var. A kare h kare dört a kare olduğuna göre dört çarpı dört a kare, yani şurası on altı büyük a kare, yani alanın karesinin on altı katı. Aslında buradan şöyle bir ifade çıkarabiliriz. A kare eksi b kare eksi c karenin karesi bakın. A üzeri dört, B üzeri dört, C üzeri dört artı iki eksi iki a kare b kare var. Eksi iki a kare c kare var. Artı iki b kare c kare geliyor. Onu bu tarafa ekliyorum.
Eşitlik bozulmasın diye sağa da ekliyorum. Dolayısıyla şu ikiyi ne yapıyorum? dört yapıyorum. O halde şu ifadeler hep bunun içine girmiş oldu. on altı a kare var. Sağ tarafta da dört b kare c kare var. Bunu da karşıya atıyorum. Karşıya attığımda on altı a kare eşittir dört b kare c kare eksi bu ifadenin karesi. Bu ifadeyi iki kare farkıyla açabiliriz. Burası iki b c'nin karesi. Bu da a kare eksi b kare eksi c karenin karesi. Arada bir eksi olacak, bir de artı olacak. Şu eksiyi dağıttığımızda a kare eksi b kare ve c kare artı olacak. Yani b kare artı c kare iki b c. Bu b artı c'nin karesidir. Eksi a kare. Burada da iki b c eksi b kare eksi c kare. Bunları eksi parantezine aldığımızı düşünelim. B kare artı c kare eksi iki b c. Yani eksi parantezinde b eksi c'nin karesi var. Başında da a kare var. Bu şekilde yazabilirim. Bu ifadeleri de iki kare farkıyla açabilirim. Açarsam b artı c eksi a, b artı c artı a. A eksi b eksi c, eksi de dağıtırsak eksi b artı c, a artı b eksi c. A artı b artı c'nin iki u olduğunu biliyoruz. B artı c eksi a da sanki buradan iki a çıkartılmış gibi. Yani iki u eksi iki a, çünkü iki a çıkarttığımda b artı c eksi a kalacak. O halde burası iki u eksi iki a. Yani iki parantezinde u eksi a. Benzer şekilde bu da a artı c b çıkmış. Bu da iki parantezinde aynı şekilde burada gösterebiliriz. iki b çıkmış gibi. iki parantezinde alırsak u eksi b. Bu da aynı şekilde c çıkmış. iki parantezinde u eksi c demek. Şimdi bakın bu on altıyı da şu dört tane iki birbirini götürür. Yani burada u, u eksi a, u eksi b, u eksi c olur. Karekök alırsam son ifadeyi de şuraya yazalım. A karenin karekökünü aldım. A eşittir kök içinde u çarpı u eksi a çarpı u eksi b ve u eksi c. Biraz uzun olsa da bu şekilde cebirsel olarak formülü ispatlamış olduk. Her üçgenin bir iç teğet çemberi vardır ve üçgenin kenarlarına teğettir ve bunun merkezinin açıortayların kesişim noktası olduğunu göstermiştik ve ispatlamıştık. İç teğet çemberin yarıçapı R, çevrenin yarısı da U ise alan U çarpı R. Formülü ispatlayalım. Merkezi köşelerle birleştirdim. Merkezden teğet noktalarına doğru parçaları çiziyorum ve bunların da dik olduğunu biliyorum. O halde elde etmiş olduğum üçgenlerin alanlarını yazabilirim. Kenarlar A köşesinin kenarı küçük a, B, C olsun. O halde üçgen alanını şöyle yazabilirim. C çarpı R bölü iki artı B çarpı R bölü iki artı A çarpı R bölü iki. Yani alan eşittir. Hatta R bölü iki parantezinde de alabiliriz. R bölü iki parantezinde A artı B artı C. A artı B artı C bölü iki zaten U idi. O halde ifade U çarpı R olarak ispatlanmış olur.
Yamuğun köşegenleri çizilmiş. Bakın şu alanlar eşit. Üstte A, B denmiş. Bir kere bunların bir eşit olduğunu göstermemiz lazım. Ve S karenin A çarpı B olduğunu göstermemiz lazım. Varsayalım ki şunun S olduğunu bilmiyoruz. Bunları da A, B ve S olarak isimlendirildim. Şimdi alan A D C'ye bakalım. Alan A D C görmüş olduğunuz gibi A artı S. Alan A B D'ye bakalım. Şimdi tabanı, bakın A D C'nin tabanıyla aynı. E, yüksekliğe bakalım. Yükseklikleri de aynı. İkisinin de yüksekliği H. Dolayısıyla taban çarpı yükseklik bölü ikiden alan A B D ve alan A D C eşittir. Dolayısıyla o da A artı S olur. E burası A ise alan A B D'yi düşünüyoruz. Şu kısım A ise buraya da S kalacaktır. Yani buranın da S olduğunu göstermiş olduk. İspatın diğer kısmına geçelim. Yani S karenin A çarpı B olduğuna şuraya X, şuraya Y diyorum. Bakın şurada bir kelebek var. Kelebek benzerliği var. Ve benzerlik oranım X bölü Y. O halde şurası X ile orantılı X K, burası Y ile orantılı Y K. Dolayısıyla tabanı X ile orantılı olan ve tabanı Y ile orantılı olan iki tane üçgen görüyoruz. Tepeleri A ve eşit. Yani X K bölü Y K eşittir A bölü S. Aynı şekilde C tepesinden işe baktığımızda tabanı X K ve Y K olan üçgenlerin alanları S bölü B. Bu da eşittir. Yine X K bölü Y K eşittir S bölü B. Burada içler dışlar yaparsak S kare eşittir. İspatımız tamam. D E ile B C paralel. D E taban. Bakın şu B tepesini ben herhangi bir B C üzerindeki noktanın alabilirim. Ve elde ettiğim üçgenlerin alanları değişmez. Çünkü taban aynı ve yükseklik aynı. Yükseklikleri değişmiyor. Buraya da alsam, buraya da alsam veya B tepesini en köşeye alsam, yani D E C üçgeni şu alttaki şekildeki gibi alsam, taban ve yükseklik değişmediği için üçgen alanları da değişmez. Yani bir üçgeni şöyle paralel iki doğru veya doğru parçası varken, diyelim üçgenimizin tabanı bu. Tabanı burası. Tepeyi şu paralel doğru üzerinde istediğiniz yere alabilirsiniz. Buna alan kaydırma denir. Taban ve yüksek değişmediği için üçgen alanı değişmez. Bu zaten çok açık olduğu için bunun ekstra bir ispata ihtiyacı yok. Çünkü yükseklik hep aynı kalıyor. Yani şu tepelerden indiğimizde yükseklik hep aynı kalacak. Değişmeyecek. E taban da zaten değişmiyor. Taban da x olsun. Hep x çarpı h bölü iki olacağından üçgenin alanı da değişmez.